Ölçme değerlendirme aslında konu, ölçme değerlendirme. Nerede kullanılıyor? Önce onu bir konuşmamız gerekiyor. Türkiye'de en çok kullandığımız yerler aday seçme, en iyi adayı bulmak ya da terfi kararlarında kimi terfi ettirecekler oralarda kullanmak istiyor firmalar. Tabii neden bunu kullanmak istiyorlar? Aslında cevabı çok basit. E, çünkü ölçüm yapılan testlerin güvenilirlikleri ve geçerlilikleri gibi bir takım çalışmaları var. Bu çalışmalar aslında ölçümün kalitesini, ne kadar doğru bir e, yapıda aday bulmanız gerektiğini size anlatıyor bu arada. Bu, bunun da bir kanun kitabı var hemen. Bu kanun kitabı aslında böyle Cambridge Üniversitesi'nin zaman zaman ürettiği ve dünyanın değişen koşullarına göre kanundaki kanunları değiştirebildiği bir durum. O kanun kitabında işte bir testin nasıl olması gerektiği, güvenilirlik, geçerlilik, denklik, standartizasyon gibi ilkelerinin ne olması gerektiği ilgili çalışmalar var. Biz tabii bu çalışmalara göre bir takım araçlar ürettik. Bu araçlar zaten aslında dünyada vardı. Bizim sadece yaptığımız bunları alıp Türk kültürü ve adapte, Türk kültürünü adapte etmek ve burada da kullanılmasını sağlamak oldu. Neyse ki bitirdik. Biraz uzun soluklu bir iş oldu çünkü gerçekten zor, kolay bir konu da değildi. Fakat başladığımızdan beri şunu yaşıyoruz. Ee, kitaba sadık kalarak o kitapta insan kaynakları birimine yöneltilen bir soru var. Diyor ki bir adayı değerlendirmek için kendinize iki tane soru sormanız gerekiyor. Sorulardan bir tanesi aday bu işi yapabilir mi? Diğer soru ise aday bu işi yapacak mı? Aslında çerçeveyi belirleyen fakat yani soruların kolay olduğunu kabul ediyorum. Ölçümü nasıl olacakla ilgili de bilgi veren bir kitaptan bahsediyorum. Kitap diyor ki adayın eğer yapabileceği, yapabilme durumunu ölçmek istiyorsanız, yani yapabilir mi sorusunu cevaplamak istiyorsanız o kişinin bilişsel becerilerini ölçmeniz gerekiyor diyor. Bilişsel becerileri ölçüm için de yine kitapta yazan testlerin aynısını Türkiye'ye getirdik bence. Bu firmalar da hak ediyor çünkü. O yüzden de getirdik. İlk ölçüm aslında Raven'ın ilerleyen matrisleri. Raven bir bilişsel kapasite testi. Aslında doğuştan gelen bütün kapasiteyi ölçüyor. E, bu kapasite de karmaşık problemleri çözme, gelişmiş gözlem becerileri, analitik düşünme, soyut düşünme, öğrenme kapasitesi gibi kapasiteyle ilgili alanlara bakıyor. E, eğer bu testin sonucunda müşterilerimiz, şu anda bu testi kullanan tüm müşterilerimizin yaptığı bu testin sonucunda eğer istedikleri bölgedeyse, e, istedikleri skora sahipse adayların aslında eleştirel düşünmelerini ölçüyorlar. Onun için de yine altın standart, aynı Raven gibi altın standart Watson-Glaser eleştirel düşünme ölçeğini kullanıyoruz.
Watson tabii, nasıl anlatalım bunu? Mesela Amerikan ordusunda general normu olan, işte İngiltere Merkez Bankası'nın ben Watson Glaser'la nasıl adamları işe alıyorum, insanları işe alıyorum, nasıl onları eğitiyorum gibi web sayfaları hazırladığı bir konu. Eleştirel düşünme zaten e, hakkında yapılan çalışmalarda da ne kadar arttırırsa gelirin de o kadar arttığını söylüyor insanların. Böyle bir konuyu ölçüyoruz ve burada aslında üç ayaklı bir ölçüm var. İlki, acaba aday varsayımları tanıyabiliyor mu? Yani aday gerçekle görüşü ayırt edebiliyor mu? Okuduğu, duyduğu ya da gördüğü bir konunun altyazılarını, gizli anlamlarını clear halde, açık halde anlayabiliyor mu? Buna bakıyor. Bir diğeri ise argümanları değerlendirme. O da bir duruma yönelik ortaya atılan bir argümanla durumun arasındaki ilişkiyi ölçmeye çalışıyor. Argüman uygun mu? Argüman doğru mu? Argümanın kanıtı var mı? Kanıt itibarlı mı? İtibarı değerlendirmek için tarafsızlığa, güvenilirliğe, güncelliğe vesaireye bakıyor. Onlara baktıktan sonra da en son sonuç çıkarmayı ölçüyor. Orada çıkarım, yorumlama ve tümevarım isimli dört üç tane alt test var. Bu üç alt testin de soru şekilleri birbirinden farklı. Ya çok net bilgi verip bir sonuca ulaşmasını istiyor ya da bilgileri biraz bozup bozup sonuca ulaşmasını istiyor. Öyle bir yapısı var testin. Ve bu testinden de tamamlandıktan sonra yine ilgili skorları almışsa artık biz bu adayla ilgili evet bu aday bu işi yapabilir kararını verebiliyoruz ya da tersine. Bu okeyse artık adayın yapıp yapamayacak, yapacak mı diye sorusunun cevabını vermemiz gerekiyor. Onun için de kitap şunu öneriyor. Bir dürüstlük ölçün. Şimdi dürüstlük tabii enteresan bir konu. Yani e, nasıl anlatalım? Şu anda dürüstlük ölçen dünyada üç tane test var biliniyor. E, bunların bir tanesi tam bir İngiliz kültürüne yönelik bir test. O yüzden farklı bölgelerde kullanılmasının çok bir durumu yok. Türkiye'ye en uygun olanını bulduk ve güvenilirlik ve geçerlilik katsayıları da bunu gösterdik. O da Orpheus İş Kişiliği Envanteri. Evet, dürüstlük ölçüyor. Yani adayınız hırsızlık yapacak mı? Şirketin malını, mülkünü izinsiz kendi çıkarı için kullanacak mı? Başkalarını kıskanıp işte onlara ufak tefek tuzaklar kurup insanın ayaklarını kaldıracak, kaydıracak mı? Bully ya da mobbing davranışları gösterecek mi? Ya da işini yaparken hayal dünyasında gezip sakarlıklar yapacak mı? Vesaire gibi enteresan bir test var. Bu e, mutlaka yapılması gereken bir test olarak öne atmıştık. Aslında ilk de Türkiye'ye getirirken ve bu test çalışırken biraz ürktük açıkça Emel. Çünkü enteresan ifadeler var içinde. Raporunu okuyanlar bilirler. Ee, bir kişiye ya bu adam hırsızlık yapabilir gibi bir ifade çıkması e, acaba bizim peşimize düşerler mi gibi bir endişe yaratmadı değil çıkardığımızda. Öyle olmadı. Tam aksi oldu aslında. İşin gerçeği şu anda Türkiye'de e, herhalde en çok kullanılan test diyebilirim bu arada Orpheus için. E, açık ara. E, eğer Orpheus'u da Dürüstlük ölçekleri de harika çıkmışsa adayla ilgili artık son bir noktaya bakıyoruz. O da aslında e, karakterize olmuş bir takım baskınlıkların, e, biz bunlara davranışsal beceriler diyoruz. O baskınlıkların işe uygunluğunu ölçüyoruz ki en sonunda da o işi rahat yapabilecek karakterize özelliklere sahip mi değil mi tarafına bakıyoruz. Örnek vermek gerekiyorsa mesela muhasebe biriminde çalışan bir kişinin organize olması ve devletin ya da kuralların istediği şekilde hareket etmesi gerekiyor. Onun bazı baskınlıkları, karakterize olmuş baskınlıkları da orada bakarız. Ama araştırma geliştirme grubunda yüksek yaratıcılık gerektiren işte bir muhasebe profiline bakamayız gibi düşünün lütfen. Bu dört testi yaptıktan sonra aslında adayla ilgili bir insan kaynakları birimi yaklaşık yüz on iki tane, aslında seksen dört ile yüz on iki arası faktör görebiliyor. Bu faktörler tamamen adayın ne olduğu ile ilgili. Yani aslında her bir test yaptığımızda büyütecin merceğini biraz daha genişletiyoruz, biraz daha adaya yaklaştırıyoruz gibi düşünün. Her yaklaştığımızda daha çok detay görüyoruz ve her gördüğümüz detay aslında adayın yapabilir mi sorusunun cevabını, yapacak mı sorusunun cevabını, adayı nasıl geliştirebiliriz, nasıl daha iyi performans alabiliriz, grup içerisinde nasıl en iyi şekilde uyumunu sağlayabiliriz, ne zamanlarda adayı geliştirmemiz gerekiyor gibi daha detaylı, kapsamlı, daha aday işe başlamadan şu anda müşterilerimiz o adayla ilgili her şeyi görüyorlar. Aslında işin sırrı burada. Eğer bu oturtulursa evet, psikometri bilimi o şirkette çok iyi çalışıyor anlamına geliyor.